Birinci soruda bir geometrik dizinin ilk terimi A, ortak çarpanı da 1 bölü 2 ve n'inci terimi de B'ymiş. AN B ise AN'i A1 cinsinden yazarsak A1 çarpı R üzeri n eksi 1. AN yerine B yazıyorum. A1'imiz de A'ya eşit. R'miz de 1 bölü 2. 1 bölü 2 üzeri n eksi 1. Buradan B bölü A eşittir. A'yı bu tarafa bölü olarak attım. 1 bölü 2 üzeri n çarpı 1 bölü 2 üzeri eksi 1 şeklinde yazarsam 1 bölü 2 üzeri eksi 1 bu tarafa 1 bölü 2'nin birinci kuvveti olarak geçer. B bölü A eşittir 1 bölü 2'nin n'inci kuvveti. Yani buradan 1 bölü 2'nin n'inci kuvveti arkadaşlar B bölü 2A'ya eşit oldu. Bizden Sn isteniyor. A1 yerine A yazıyorum. 1 eksi R yerine 1 bölü 2 yazıyorum. Üzeri n bölü 1 eksi R. 1 eksi 1 bölü 2. İşlemleri yapacak olursak A çarpı 1 eksi 1 bölü 2 üzeri n yerine B bölü 2A yazıyorum. Bölü 1 bölü 1 bölü 2 de arkadaşlar 1 bölü 2 eşittir. Düzenlediğimizde hemen 2A çarpı 1 eksi B bölü 2A bulunur. 2A'yı dağıttığım zaman buradan da 2A eksi B kalır. 2A'lar gidiyor. Cevap C şıkkıdır. İkinci soruda çemberlerin yarıçapları biri diğerinin iki katıymış. Yarıçaplarını bu şekilde yazacak olursak AB arasındaki mesafe toplarsak 30R yapar. 30R eşittir 30 santimetreymiş. Buradan R'miz ne gelir? 1 gelir. Buna göre en büyüğün yarıçapı 8, sonra 4, 2, 1 şeklinde devam eder. Bizden 4 çember yayının uzunluğu soruluyor. Çemberin çevresi 2 pi r'dir. En büyükten başlarsak 2 çarpı pi çarpı yarıçapı 8. Yarım çember olduğu için 2'ye bölüyorum. Sonraki 2 çarpı pi çarpı 4 bölü 2. Daha sonra 2 çarpı pi çarpı 2 bölü 2. 2 çarpı pi çarpı yarıçapı 1 bölü 2. Bunları toplarsak arkadaşlar 15 pi bulunur. Bursa. Üçüncü soruda n eşittir 2 için A4 eşittir 4 çarpı A2. 3 için A5 eşittir 5 çarpı A3. 4 için A6 eşittir 6 çarpı A4. Bu şekliyle n eşittir 7 için A9 eşittir 9 çarpı A7. N eşittir 8 için A10 eşittir 10 çarpı A8 bulunur. Bunları alt alta çarptığımız zaman A4 çarpı A5 çarpı nokta nokta A8 çarpı A9 çarpı A10 eşittir 4 çarpı 5 çarpı nokta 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 9 çarpı 10 çarpı A2 çarpı A3 çarpı A4 çarpı nokta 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 A8 bulunur. Bakın şu kısımla A4'ten A8'e kadar olan kısımla bu kısım aynı olduğu için ne yapar? Bunlar birbirini götürürler. A2 ile A3'ün çarpımı da bize 6 verilmiş. Buradan A9 çarpı A10 eşittir. 6'yı da 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı nokta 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 10 diye yazacak olursak bu da 10 faktöriyel eşittir. C şıkkı. Dördüncü soruda S10 eksi S9 A10 demektir. S5 eksi S4 de A5 demektir. Bunları alt alta çıkarttığımız zaman arkadaşlar B'ler gider. Buradan 3A eşittir A10 eksi A5 bulunur. 3A eşittir A10'u da A5 cinsinden yazacak olursak A5 artı 5R eksi A5. A5'ler gitti. 3A eşittir 5R bulunur. 3A eşittir R'yi de arkadaşlar 3 vermişler. Buradan 3'ler de gittiği zaman A'mız 5 bulunur. E şıkkı. Beşinci soruda 50.000'i A1 %2'yi de arkadaşlar R olarak düşünürsek bu toplam geometrik dizi toplamıdır. Bizden de S11 soruluyor. S11'i bulacak olursak A1'imiz 50.000, 1 eksi R'miz de %2, 0,02 üzeri 11 bölü 1 eksi 0,02'dir. Buradan işlemleri yaptığımız zaman 5 çarpı 10 üzeri 6 çarpı 1 eksi 0,02 üzeri 11 bölü 98 bulunur. Cevap. Altıncı soruda A10'u A1 cinsinden yazarsak arkadaşlar A1 artı 9R eşittir A3'ü de A1 artı 2R, A6'yı da A1 artı 5R şeklinde yazıyorum. A1 yerine R eksi 4 yazarsak arkadaşlar R eksi 4 artı 9R eşittir R eksi 4 artı 2R çarpı R eksi 4 artı 5R bulunur. Buradan 10R eksi 4 eşittir 3R eksi 4 çarpı 6R eksi 4 bulunur. Buradan bu ifadeyi açacak olursak 10R eksi 4 eşittir 3R'yi dağıtıyorum. 18 R kare eksi 12R, 4'ü dağıtırsam 24R artı 16 bulunur. Buradan hepsini bu tarafa atarsak arkadaşlar 0 eşittir 18R kare eksi 36 eksi 46R eksi 4 de arkadaşlar karşıya 20 olur. Bunları 2'ye bölersek 9R kare eksi 23R artı 10 eşittir 0 bulunur. Bu ifadeyi çarpanlara ayıracak olursak 9R'ye R, 10'u da eksi 5'e eksi 2 şeklinde. Bakın çapraz çarptığımız zaman ortadaki terim geliyor. O zaman çarpanlarını düz alacağım. Yani 9R eksi 5 çarpı R eksi 2 eşittir 0. Buradan R'miz 2 bulunur. Bizden A11 isteniyor. A11'de A1 artı 10R'dir. A1'imiz R'ye 2 yazarsak eksi 2 çıkar. Artı 10 çarpı R'miz de arkadaşlar 2 idi. Buradan cevap 18 bulunur. E şıkkı.